Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuyacağımız hadis-i şerifimiz Asım el-Ahval rahimehullah, bu sahabeyi gören tabiinlerden, güvenilir bir tabiin, muhaddislerden birisi. Bunun hocası olan sahabe-i kiramdan Abdullah İbni Sercis radıyallahu anh ile arasında bazı konuşmalar oldu. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı böyle hatıraların olup olmadığını, Efendimiz'i görüp görmediğini bu talebesi Abdullah İbni Sercis radıyallahu anh'a sordu. O da ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördüğünü söyledi. Hatta beraber birlikte et ve ekmek yediğini, işte bir rivayete göre tirit yediğini söyledi. Hatta aralarında geçen konuşmayı iletti. Sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arka tarafına arkasını dolandığını ve iki omuzun arasında bulunan peygamberlik mührüne baktığını da ifade etti. Tabi bu aralarında Efendimizle alakalı bir konuşmayı da şöyle anlattı. Dedi ki, Abdullah İbni Sercis radıyallahu anh, Gultu li Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedim ki ya Resulallah, gafarallahu lek, Allah seni bağışlasın dedim diyor. Tabi böyle deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veleke, yani Allah seni de bağışlasın dedi. Tabi bunu böyle söyleyince ne oldu? Efendimiz de o karşıda bulunan o sahabeye dua etmiş oldu. Bunu anlatınca Abdullah İbni Sercis radıyallahu anh talebelerinden Asım el-Ahvel dedi ki, peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de istağfere leke, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o da senin için istiğfarda bulundu mu? Böyle bir teyit etmek için evet dedi, bulundu. Hatta veleke, senin için de bulundu dedi. Şimdi o peygamberimizi görmedi ama senin için de bulundu derken orada ümmeti Muhammed'e büyük bir müjde var. Peygamberimizin ümmeti Muhammed için dua ve istiğfarda bulunmasıyla alakalı. Sonra Abdullah İbni Sercis radıyallahu anh şu ayeti kerimeyi okudu. Muhammed suresi sallallahu aleyhi ve sellem 19. ayeti kerime. Rabbimiz şöyle buyurur. Vestağfir lidembike. Sen hem kendine, kendin için böyle istiğfarda bulun, hem de velil müminine vel müminat, mümin kadın ve erkekler için istiğfarda bulun buyurdu Rabbimiz. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün müminlere, kadın olsun erkek olsun istiğfarda bulunmuştur. Ve bizler de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle duasını almış olduk elhamdülillah. Şimdi kıymetli kardeşlerim, burada neyi gördük? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Abdullah İbni Sercis radıyallahu anh karşılaştığı zaman sahabe Efendimiz'e Allah seni bağışlasın dedi. Efendimiz de ona seni de bağışlasın dedi. Dolayısıyla yani birisine bir dua ettiğimiz zaman muhakkak ki o insan da bize dua eder ve Efendimizin duasını almasının en güzel yolunu da ona dua etmek ve duada karşılıksız kalmaz idi ve öyle oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah seni de bağışlasın dedi. Dolayısıyla Müslümanlar olarak mümkün mertebe birbirimize dua etmeliyiz. Birbirimize hayırlı işler, hayırlı salih ameller, hayırlı ömürler dilemeliyiz. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar birbirimize dua ettiğimiz zaman sevgimiz de, muhabbetimiz de artmış olur. Hatta selamı düşünün. Selamun aleyküm diyoruz. Ne demek bu? Bir duadır. Bir bedavaya bir dua. Selamun aleyküm. Allah'ın selamı senin üzerinde olsun. Ve Rahmeti, bereketi, Allah'ın koruması, kötülüklerden seni beri etmesi, iyilik ve güzelliklerle, selametlerle donatması senin üzerinde olsun anlamında çok geniş kapsamlı, muazzam bir duadır. Dolayısıyla birisine bir selam verdiğimiz zaman o da ve aleyküm selam dedim, o da bize dua etmiş oluyor. Dolayısıyla birisi bize selam verdiği zaman bize bedavaya dua etmiş oluyor. Madem ki bize bedavaya dua etti güzelce, biz de ona karşılık veriyoruz, ona dua ediyoruz. Dolayısıyla selamlaşma muhabbeti artırır. Hadis-i şeriflerde var. Efşu selame beynukum tehabbu. Aranızda selamı yayın ki muhabbetiniz artsın. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh oğlu Abdullah İbni Ömer böyle çarşılara, pazarlara çıkarmış. Hatta bazen arkadaşlarından birisini hadi gel çarşıya gidelim dermiş. Ya hayrola, bir şey mi satacaksın? Yok. Peki bir şey mi alacaksın? Yok. Ya madem bir şey satmayacağım, bir şey de almayacaksın, çarşıda ne işimiz var dediği zaman selam vereceğiz. Sırf selam vermek için çarşıya çıkarmış. Orada satıcılara, alıcılara, büyüğe, küçüğe herkese selam verilmiş. Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin selamı yayınız, böyle bir muhabbet hasıl olsun anlamında Efendimizin bir emri olarak bu güzel sahabede Efendimizin bu sünnetini uygulamıştır.
Hocam bazı kişilerin zoruna gidiyor. Selam verdim mi yani ne diyelim artık söylenilmez.
Selam verdiğimiz zaman karşı taraf bu selamı beğenmiyorsa, hoşuna gitmiyorsa efendim yapacak bir şey yok. Demek ki selama layık değilmiş. Allah korusun. O da büyük bir felakettir. Yani bir Müslümanın başına bir felaketin gelmesi, illa başına taş yağması efendim ya da yerin ayağının altından kayıp yerin dibine girmesi gibi böyle bir şeyleri beklemek gerekmez. Selamdan rahatsız olursa bir kimse, bir Müslüman, işte başına bir bela gelmiş. Allah'ın selamıdır bu. Yani selam Rabbimizin o güzel 99 isminden El Esmaül Hüsna'dan birisidir. Esselam. Yüce Rabbimizin ismi. Allah'ın selamını veriyoruz. Ve yine baktığımız zaman cennetin isimlerinden birisi de Darus Selam'dır. Selam yurdu. Ve yine baktığımız zaman farz namazları kıldığımızda, farz namazlar bittikten sonra ya da herhangi bir namazı kıldıktan sonra yerimizden kalkmadan okuduğumuz bir tesbihat var, bir dua var, bir zikir var. Hepinizin bildiği, müezzinlerimiz yüksek sesle söylüyor ki herkes bunu, yani ben hatırlatıyorum, siz de tekrar edin, siz de bunu söyleyin anlamında. Hepimizin ayrı ayrı söylemesi gereken bir sünnet. Nedir o? Selam verdik. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tebarekte ya del celali vel ikram. Bu muazzam bir dua. Yani ne demek? Allahümme entes selam ve minkes selam. Ey Allah'ım, selam sendendir, sen selamsın. Yani her namazdan sonra, özellikle her farz namazdan sonra bunu Efendimiz söylüyor ise, yani bu da muazzam bir duadır. Dolayısıyla Müslüman selamsız yaşayamaz. Müslüman Allah'ın selamını esirgeyemez. Birisi selam verdiği zaman selama karşılık vermemezlik edemez. Küs olduğu, dargın olduğu bir insan bile olmuş olsa bize selam verse, tamam küsüz belki. Gerçi 3 günden fazla durmamak lazım. Ama diyelim o 3 günlük içerisinde o güne denk gelirse selam verdi diyelim. Ne olacak? Biz de ve aleyküm selam demeliyiz. Allah'ın selamını esirgememeliyiz. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bu okuduğumuz hadis-i şerifte bir ayeti kerime geçti. Muhammed Aleyhisselam suresi. Bu Muhammed Aleyhisselam suresinin bir diğer ismi de Kıtal suresidir. Bazı surelerin böyle birkaç tane isimleri de var. Bu da onlardan birisi. 19. ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bir görev veriyor. Bir görev. Tabi Efendimiz'e verilen görevler müminler için de nedir? O da artık bir ümmet olarak yapabildiğimiz kadar bir sorumluluktur. Ne buyurdu Rabbimiz? Vestağfir lidembike, sen kendin için istiğfar et. Hem de velil müminine vel müminat, bir de mümin erkek ve kadınlar için istiğfar et. Yani Allahu Teala peygamberimize görev verdi. Müminler için, kadın olsun erkek olsun onlar için istiğfar et. Onların bağışlanmasını dile. Bunu kim verdi? Allah verdi. Kime verdi? Peygamberimize verdi. Peygamberimiz müminler için istiğfarda bulunmuş mudur? Elbette bulunmuştur. Efendimiz ümmetine çok fazla düşkün. Dolayısıyla bütün müminler, kadın olsun erkek olsun, Peygamberimizin döneminde olanlarla sınırlı değil, kıyamete kadar gelecek olan bütün müminlere de müjde olan bir ayet-i kerimedir bu. Rabbimiz kendin için istiğfar et, hem sadece kendin için değil, mümin erkek ve kadınlar için de istiğfar et buyurması, bu da gerçekten ümmeti Muhammed için büyük bir müjdedir. Peki biz ne yapacağız? Biz de Müslümanlarız, Peygamberimizin ümmetiyiz. Biz de birbirimize istiğfar edeceğiz. Mesela namazda istiğfar ediyoruz. Hem de çok geniş bir kitleye istiğfar ediyoruz. Her namazda. Hocam 2 rekatlık bir namazda da var mı? Var. 3 rekatlık namazda var mı? Var. 4 rekatlık namazda var mı? Var. Hocam farzda var mı? O dua var. Sünnette var mı? Var. Nafilede var mı? Var. Efendim yolculuk esnasında kıldığımız namazda var mı? Var. Geceleyin kıldığımız namazda var mı? Var. Gündüz kıldığımız namazda var mı? Var. Yani kadın da okuyor mu? Okuyor. Erkek de okuyor mu? Okuyor. Çocuk da okuyor mu? Okuyor. Yaşlı da, kadın da, erkek de, alim de, efendim az bilgili olan da okuyor. Neymiş o dua? Her Müslümanın okuduğu. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azabennar. Sonra Rabbena firli ve li valideyye Velil müminine yevme yegumul hesab. İki tane güzel dua var. Şimdi bu iki duada da biz bütün ümmeti Muhammed için dua ediyoruz. Şimdi birincisine bakalım. Rabbena atina fid dünya haseneten. Allah'ım, ey Rabbimiz bizlere dünyada iyilikler ver. Hasene. Hasene aklınıza gelebilecek bütün iyilikleri kapsıyor. Öyle bir kelimedir. Sadece böyle bir iyilik demek de niyetinde hasene, yani kötülüklerden korunma, hayır adına, sevaplı adına, Allah'ın memnun olduğu, Peygamberimizin memnun olduğu bütün güzellikleri ver. Ne zaman bu? Dünyada ver diyoruz. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten. Ahirette de ver. Ahirette iyilik, güzellik nedir? Cennettir, cehennemden korunmadır, cennete girmedir, peygamberlerle beraber olmadır, orada mutlu olmadır. Mahşer günü insanlar hüzünlüyken, böyle çok büyük tedirginlik içerisindeyken müminlerin orada huzur bulmasıdır. Dolayısıyla dünyada ve ahirette bizlere hasene ver diyoruz. Ve gına azâbennar. Ya Rabbi bizleri cehennem azabından koru. Şimdi burada ne var? Burada bana dünyada ver, bana ahirette ver, beni cehennemden koru demiyoruz. Rabbena atina, bize ver. Ve gına, bizi koru. Dolayısıyla bir birlik var, beraberlik var. Bütün Müslümanları içine alıyoruz. Yani bu köyde yaşayanlar, şehirde yaşayanlar, Türkiye'mizde, Balkanlarda, Kafkaslar'da, Uzak Doğu'da, efendim Güney Amerika'da nerede Müslüman varsa bütün Müslümanlar bu duanın kapsamında elhamdülillah. Ne güzel bir dua. İşte bunların karşılığını da inşallah Allah'ın izniyle, lütfu keremiyle ahirette göreceğiz. Yani bir kişiye iki kişiye değil, şu anda dünyada kaç 2 milyara yakın Müslüman var, hepsi için dua etmiş oluyoruz. Bir de istiğfar ediyoruz. Hani ne dedi Rabbimiz Celle Celaluhu? Vestağfir lidenbike, sen kendin için istiğfar et. Bir de velil mümine vel müminat, bir de ümmeti Muhammed'in kadın erkek müminler için istiğfarda bulun dedi ya Rabbimiz Efendimiz'e. Dolayısıyla biz de ne yapacağız? Biz de birbirimize istiğfarda bulunacağız, dua edeceğiz, bağışlanmamızı dileyeceğiz. İşte onun en güzel örneği de namazda okuyoruz. Ne diyoruz? Rabbena firli. Allah'ım beni bağışla. Önce kendimizi değil mi? Önce kendimizi. Hani mesela diyelim ki yolda bir kaza oldu. Allah korusun, trafiklerde oluyor. Şimdi kaza olduğu zaman biz o kazayı gördük. Ne yapmamız lazım? Önce kendimizi bir emniyete çekmemiz lazım. Arabamızı düzgün bir yere çekmemiz lazım. Sonra kurtarmak için yardıma gitmemiz lazım. Bazen ne oluyor? Bir tedirginlikte tam emniyet tedbirini alamıyoruz. Bir başka arabada gelip bize çarpıyor ve böyle çok fazla ölümlü kazalar var. Dolayısıyla ilk önce ne diyoruz? Rabbena firli. Allah'ım beni bağışla. Sonra kim var bizim en sevgililerimiz? Anne babamız değil mi? Rabbena firli veli valideyye. Sonra anne babamızı da bağışla. Sonra veli müminine, müminleri de bağışla. Hatta velil müminati diye mümin kadınlara da, zaten mümin dediğimiz zaman bütün kadın erkek hepsi giriyor.
Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hesap. O hesap gününde beni bağışla, anne babamı bağışla, bütün müminleri bağışla elhamdülillah. Ne güzel bir dua. Ve bedava ediyoruz bunu. Kim için? Yani birbirimize ediyoruz. Namazdayız, birbirimiz için dua ediyoruz. Yani dışarıdakiler için de dua ediyoruz. Namaza gelmeyenlere de dua ediyoruz. Bu da bir rahmete vesile olur. Ama netice biz ettiğimiz bütün bu dualarda, kıldığımız bütün bu namazlarda, bütün salih amellerde, bütün Rabbimizin razı olduğu işlerde ahirette Rabbimiz yüzümüzü güldürecek sevapları bizim için biriktiriyor. Hatta hadis-i şerifte o kadar çarpıcı örnek var ki, siz bir iyilik yaptığınız zaman, bir hayır adına efendim Rabbimizin razı olduğu bir iş yaptığınız zaman, bu namaz olabilir, sadaka olabilir, bir selam verme olabilir, KUR'AN okuma olabilir, tesbih çekme, zikretme olabilir, hasta ziyareti olabilir, cenazede, taziyede bulunma olabilir, mazlum Müslümanların yanında olma olabilir. Akla gelebilecek herhangi bir hayır, iyi, güzel iş. Efendimiz diyor ki Allah-u Teala sizin yaptığınız o sevaplı işi alır, onu büyütür diyor. Siz ahirete gelene kadar, siz ahirette o sevabı alana kadar büyütür. Hatta çarpıcı bir örnek veriyor Efendimiz. Aklımızda net kalsın. Biz biraz da böyle efendim hikayemsi hususlarla daha net anlarız ya. Efendimiz dedi ki hani birinizin bir tayı var, tay. Atın yavrusu. O tayı nasıl böyle büyütür, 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 büyütür. Bir zaman kocaman bir at olur ya. İşte Allah-u Teala desin yapmış olduğunuz o sevaplı işlerinizi ne yapar? Büyütür, büyütür, büyütür. Aynı o tayın böyle büyütülmesi gibi. Dolayısıyla yaptığımız, yapacağımız hiçbir şeyi küçük görmemek lazım. Hayır adına. Yani bu insanlara selam verme olabilir, tesbih çekme olabilir, efendim KUR'AN okuma olabilir, namaz kılma olabilir, efendim anne babaya hürmet, saygı olabilir, büyüklere saygı, küçüklere sevgi olabilir, tabiata efendim böyle darp etmeme, tabiata zarar vermeme olabilir, yolda cam vardır, efendim soda şişesini atmışlar ya da bir çivi vardır, efendim bir taş vardır, insanlara, hayvanlara, araçlara zarar verecek. Onu şöyle bir kenara, ya elle, ayakla bile kenara bir aldığımız zaman o da nedir? İ'zilil eza an darigil mustakim. O müminlere eziyet veren şeyleri yoldan kaldır diyor Efendimiz. Ve imanın da 70 küsur şube olduğunu, en zirvesi la ilahe illallah, en altında da yoldan insanlara eziyet veren bir şeyi kaldırmaktır diyor. Dolayısıyla basit gibi görünen yoldaki bir çiviyi, camı bile bir kenara kaldırmak, koymak, bu da imandan bir parçadır elhamdülillah. Bunun da sevabı çok yüce. Dolayısıyla hiçbir iyiliği küçük görmeyeceğiz. Hiçbir hayrı küçük görmeyeceğiz. Hiçbir Efendimizin sünnetin, hadislerini küçük görmeyeceğiz. Çünkü onlar Allah katında bizler için özel büyütülüyor. Sevapları mükemmel oluyor. Günah olan konuları da basite almayacağız. Ya bu günah ama bu çok küçük demeyeceğiz. İşlesek ne olur demeyeceğiz. Allah korusun. Niye? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şöyle buyurdular, küçük olan bir günah, yani bu küçüktür diye kişi yaptığı zaman işte küçük günahları işledi, işledi, işledi. Artık o küçük olarak kalmaz. O büyük günah olur diyor. Devamlı yapa yapa. Ama büyük günah da tevbe edildiği zaman o da büyük günah olarak kalmaz. Tertemiz olur. O kimse bağışlanmış, arınmış olur elhamdülillah. Dolayısıyla tevbe ehli olacağız, istiğfar edeceğiz, dua edeceğiz ve hiçbir günahı basite alıp da işleme cüretinde bulunmayacağız. Bunu devamlı da yapmayacağız. O büyük günaha dönüşür Allah göstermesin. Ya bir hata ettik, bir yanlış yaptığımız zaman da hatalarımız, günahlarımızdan dolayı da Rabbimize tevbe istiğfar edeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bağışlayacağını ifade ediyor. Kul hakları hariç bağışlayacağını ifade ediyor. Kul haklarında da kulun hakkını öder kişi, helallik diler. O da tamam her hakkımı helal ettim derse sonra ya Rabbi beni bağışla derse kişi ondan sonra bağışlayacağını beyan ediyor. Dolayısıyla Rabbimiz sonsuz şefkat ve merhamet sahibi. İstiğfar edeceğiz, dua edeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi arındırmak, tertemiz etmek, huzuruna da tertemiz kabul etmek istiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi tevbe ehli olan, istiğfar ehli olan kullarından eylesin. Tabi günahlar konusunda basite almamak dedik ya, yani bazen öyle oluyor ki ya günahlar o kadar basite alınıyor ki Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın şöyle bir ifadesi var günahlarla alakalı, sevaplarla alakalı. Müminin günaha bakışı, münafığın günaha bakışını. Mesela mümin bir günaha şöyle bakar diyor. İşte bir farzı terk etme, bir haram işleme. Sanki sırtında kocaman bir dağ var. Bir ağrı gibi bir dağ düşünün. Sırtımıza gelmiş böyle, üzerimize böyle bizi yere yapıştıracak. Sanki sırtında bir dağ varmış gibi o günah karşısında bu kadar mahcup olur, yapmamak için diretir. Mümin günaha böyle bakar. Ama münafığın günaha bakışı da o da bir sinek vızz gidiyor, pat burnuna geldi, şöyle yaptı, o kadar basit alır diyor günah. Devam eder günah işlemeye. Dolayısıyla bir insanın günahları basite alması, günahları normal görmesi o kimse için de bir felakettir, Allah göstermesin. Çünkü günahları basite almak, günahları normal görmek, haşa Allah-u Teala'nın emrini kale almamak demektir. Allah-u Teala'nın yasaklarına dikkat etmemek, onu kale almamak demektir. Oysa Allah-u Teala, yani abiyane bir tabirle Allah-u Teala bizi adam yerine koydu, muhatap aldı. Yani dağlara indirseydik diyor bu Kur'an'ı, bu İslam, bu sorumluluğu. Lev enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu khâşi'an mutasaddian min haşyetillah. Biz şayet bu Kur'an'ı dağlara, onun sorumluluğunu indirseydik, o Allah korkusundan paramparça olduğunu görürdün diyor.
Ama Allah dağlara indirmedi, ormanlara indirmedi, taşlara, hayvanlara, bitkilere indirmedi, gezegenlere, şunlara, bunlara indirmedi. Kime indirdi? Bize indirdi. O halde ne yapacağız? Sorumluluğumuzun bilincinde olacağız. Günahlar karşısında mümince tavır sergileyip günahların semtine de elimizden geldiği kadar yanaşmayacağız. Ama diyelim hasbelkader bir yanlış yaptıysak ne yapacağız? Tevbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz. Şimdi burada mescitte oturuyoruz şu anda. Buraları Beytullah'ın birer şubesidir. Medine'de böyle Mescid-i Nebevi'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem otururken Hazreti Ömer radıyallahu anh oğlu Abdullah İbni Ömer onun yan tarafına oturdu arkaya. Efendimiz'i dinlemeye başladı. Efendimiz orada istiğfar ediyordu. Hani bizim meşhur istiğfarımız var ya. Estağfurullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bu ve buna benzer bir duayı istiğfar Efendimiz okudu. Arkadan sayıyor Abdullah İbni Ömer. 1, 2, 3, 70 defa Efendimiz istiğfar etti diyor. Bir mübarek hadis-i şerifinde Efendimiz tevbe ediniz ey insanlar, istiğfar ediniz. Ben günde 70 defa, bazı hadis-i şerifler 100 defa tevbe istiğfar ederim diyor. O günahsız ama biz günahkarız. Dolayısıyla Efendimizin tevbe istiğfar etmesi ümmeti Muhammed'i eğitme yönü de vardır. Dolayısıyla biz elimizden geldiği kadar tevbe istiğfar edelim. Şu müjdeyle bitiriyorum. İnnel hasenatü yudhibne seyyiat buyuruyor Rabbimiz. Bir iyilik, sevaplı, hayırlı, bereketli, güzel bir iş yaptığınız zaman Allahu Teala o iyilik sebebiyle Allahu Teala günahlarınızı bağışlar. Hatta tövbe ettiğimiz zaman yine ayeti kerimede var. Allahu Teala o bizim günahlarımızı bağışladığı gibi böyle bırakmıyor. Yani yeryüzünde hiçbir zengin, hiçbir devletin, hiçbir devletler toplumunun gücü yetmeyecek bir kudret sahibi olan Allah'tır. Çünkü onları o yarattı. Tevbe ettiği zaman kişi günahlarını bağışladığı gibi ne kadar günahı varsa anlaşılsın diye söylüyorum. Diyelim ki 10.000 tane günahı var. O 10.000 günahı 10.000 tane sevaba çeviriyor. Ayeti kerime de var bu Kur'an-ı Kerim'de. Bu da nedir? Müslümanı zorunlu olarak kaçırılmamak suretiyle ölmeden önce yapmamız gereken tevbeye yönlendiriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi tevbe ehli olan, istiğfar ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz dini mübin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından olmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizce, evlatlarımızca namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli, haya ehli, istiğfar ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz dualarımızı, ibadetlerimizi, kulluğumuzu dergâh-ı indiyesine makbul eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin, ümmeti Muhammed'in selameti için, Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve yeryüzünde bulunan bütün mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşması için, Allah rızası için, velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.